Merhaba. Tarımda yeni bir süreç başlıyor. Hatırlayacaksınız, geçen sene Tarım ve Orman Bakanlığı 2 yıl üst üste işlenmeyen tarım arazilerinin kiraya verilmesiyle ilgili bir düzenleme yaptı. Bugün sizlere bu konuda bilgiler vermek istiyorum. Çünkü o süreç artık başlayacak. Ekonomi Gazetesi olarak bizim ayda bir yayınladığımız Tarım Gazetesi var. Bu her ayın ilk perşembesi yayınlanıyor. Bu Ağustos sayısında da bu konuyu çok detaylı olarak yazdım. Hem Ekonomi Gazetesi'nden hem bizim Tarım İlavesi'nden veya benim tarımdünyası.net internet sayfamdan okuyabilirsiniz. Ama zamanım yok, ben bunu okuyamayacağım diyenler için de bu videoda bu konuyu özetleyerek paylaşmak istiyorum. Şimdi işlenmeyen tarım arazilerinin tarımsal amaçlı kiraya verilmesi yönetmeliği 22 Ağustos 2024'te resmi gazetede yayımlandı ve yürürlüğe girdi. Burada amaç ekilmeyen, işlenmeyen tarım arazilerinin üretime kazandırılması. Temel amaç bu. Tarım ve Orman Bakanlığı bu konuda bir çalışma yaptı. Dediğim gibi bir yönetmelik hazırlayarak bu da resmi gazetede yayınlandı ve kiraya verilecek tarım arazileri için, ki bu konuda bir il ve ilçe bazında komisyonlar kuruldu. Bu komisyonlar bu arazileri tespit ediyor ve kiraya verilecek tarım arazileri için 2024 yılı için, yani ilk yıl için tespitler yapıldı, listeler hazırlandı, bu listeler askıya çıkarıldı, itirazlar oldu ve liste kesinleşti. Şimdi 2025 yılı için de Eylül ayına kadar, yani yönetmelikte böyle diyor, Eylül ayına kadar yine arazi tespitleri yapılacak ve bu tamamlandıktan sonra da 2 yıl üst üste ekilmeyen arazilerin listesi ortaya çıkacak ve tespit edilen bu araziler tarımsal üretim amaçlı olarak sezonluk kiraya verilecek. Kim kiraya verecek? Tarım ve Orman Bakanlığı. Yani bir anlamda bakanlık hani arazi komisyonculuğu gibi veya emlakçılığı gibi diyeyim, bu arazileri kiraya verecek. Burada önemli iki nokta var. Birincisi bu araziler gerçek kişilere ait. Yani hazine arazisi değil. Kişilere ait, çiftçilere ait, yani tapusu gerçek kişilere ait olan bu araziler ekilmediği için bakanlık bunu kiraya vererek ekilmesini sağlamaya çalışıyor ve Dediğim gibi diyelim ki sizin bir tarlanız var. Siz İstanbul'da, Ankara'da yaşıyorsunuz veya tarlanın olduğu yerde yaşıyorsunuz. Yani Afyon'da yaşıyorsunuz ve orada bir tarlanız var. Siz ekemiyorsunuz. 2 yıldır ekmediniz. Devlet diyor ki, bakanlık diyor ki ben burayı kiraya verip üretime kazandırmak istiyorum. Bununla ilgili düzenleme yaptım. Yasal olarak bunu yapabilirim diyerek bu yetkiyi aldı ve orayı kiraya verdikten sonra da kirayı sizin hesabınıza yatırıyor. Yani kiralanan arazinin kirası tarla sahibine veya sahiplerine, onların hesaplarına ödenecek. Şimdi burada özellikle yine önemli bir noktada dikili ve örtü altı tarım arazileri bu kapsamda değil. Yani bağ, bahçe, işte ağaç, dikili olan ağaç derken hani bir iki ağaç değil. Orada meyvecilik yapılan bir alan diye düşünelim. Zeytinlik gibi bu alanlar bu kapsamda değil. Bunlar kiralanmayacak. Yine sera var. İşte örtü altı üretim yapılıyor. Onlar da bu kapsamda değil. Bitkisel üretimin yapıldığı tarlalar aslında, daha basit bir şekilde söylersem. Arazi kiralandıktan sonra ertesi yıl tarla sahibi veya sahipleri ekim yapmazsa bu kiralama devam edecek. Ama tarla sahibi veya sahipleri gidip başvurup işte ben burada tarımsal üretim yapmak istiyorum, kendim yapacağım derse kiralama zaten sezonluk olduğu için o sezondan sonra kendisi ekip biçecek. Dolayısıyla kiralamanın dışına çıkmış olacak. Tarım arazileri 2 yıl işlenmemiş listesi belli olduktan sonra bakanlık hangi ürünlerin burada ekileceğini de belirleyerek kiralamak isteyenlere bildirecek. Yani bir araziyi kiraya verirken aynı zamanda o arazide ne ekileceğini de bakanlık belirleyip bu listede açıklayacak. Arazi vasfı değiştirilemeyecek. Yani kiraya verilen bu arazide sadece üretim amaçlı olarak kullanılacak. Arazinin vasfı değiştirilemeyecek. Kiralama tek parsel olabileceği gibi birden fazla parsel de kiraya verilebilir. Yine kira rayiç bedeli belirlenecek. Bu her il ilçe için arazi kiralama komisyonu tarafından belirlenecek ve kira bedeli komisyon tarafından belirlenen bu rayiç bedelin altında olamayacak. Kiralamada öncelikli olanlar var. Yani bir köyde bir arazi kiraya verilecekse öncelikle o köyde yaşayan Arazisi o araziye sınırdaş olan bir anlamda orada ikamet edenlere öncelik tanınacak. Yine sivil toplum kuruluşları, burada özellikle birinci derece tarımsal örgütler kastediliyor. İşte tarımla ilgili ziraat odaları, meslek kuruluşları, bunlar kastediliyor. Ve dediğim gibi meslek odaları, bunlar öncelikli olacak. Araziyi kiralayan aynı zamanda tarımsal desteklerden de yararlanacak. Yani bir arazi kiraladınız, o araziyle ilgili ki birçok destek artık alan bazlı olarak veriliyor biliyorsunuz. Dekar başına ödeniyor. O desteği tapu sahibi, yani arazi sahibi değil, orayı kiralayan alacak. Böyle bir düzenleme var. Kiralanan arazi amaç dışı kullanılamayacak. Yani ben burayı kiraladım, tarımsal üretim yapmak yerine başka bir şey yapıp işte ev yapayım, başka bir iş yapayım şeklinde bir yaklaşım kabul edilmiyor. Arazi kiralamak isteyenler Tarım ve Orman Bakanlığı İl Müdürlüğü'ne başvuracak ve burada Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olma şartı var. Yani yabancılara arazi kiralanmayacak. Bu süreç dediğim gibi önümüzdeki Eylül ayından sonra 2025 yılı tespitleri de tamamlandıktan sonra kiralama süreci başlayacak. Burada tabii ki baktığımız zaman bu proje hani kağıt üzerinde mantıklı görünüyor. Yani sonuçta boş kalan arazi kiraya verilecek. Türkiye oradan tarımsal bir üretim elde edecek. Ne güzel bir çalışma diye bakılabilir. Ama bir takım endişeler de var. Bir takım sıkıntılar da var. Onları da paylaşmam gerekiyor. Birincisi, benim konuştuğum çiftçilerin bir bölümü ya bu şekilde bizim arazilerimize el konulacak, biz arazilerimizi kaybederiz diye. Bu nedenle hatta ya ben oraya hani traktörle sürerim, bir yem bitkisi bir şey ekerim, hani oradan bir beklentim olmaz ama yeter ki arazim bende kalsın diye düşünenler var. Bu şunu gösteriyor ki bakanlık bunu çiftçilere yeterince anlatmadığını görüyoruz. Çünkü çiftçi endişeli, acaba benim arazime el konulur mu diye. Bunun mutlaka bu endişenin giderilmesi gerekiyor. Yine çiftçilerin neredeyse tamamı, benim konuştuğum çiftçiler, ya bir köyde bir çiftçi zaten arazisini boş bırakmaz. Yani boş bıraktığı zaman köyde ayıplanır veya zayıf olarak görülür. Ya adam tarlasını bile süremiyor gibi bakılır. Geçmişten beri hep böyle düşünülür.
Fakat tabii son yıllarda üretimdeki maliyetlerin çok artması, çiftçi ektiği ürünü değerinde satamaması, yani maliyetin altında satması ve zarar etmesi nedeniyle üretimden kopan ciddi bir kesim de var. Şimdi onlar diyorlar ki ya madem üretim arttırılmak isteniyor, biz üretmek istiyoruz. Biz niye tarlamızı boş bırakalım? Niye arazimizi boş bırakalım? Biz de ekmek istiyoruz ama o zaman bize bir takım olanaklar sağlansın, destekler sağlansın. Biz arazileri işleyelim, üretim yapalım. Biz üretim yapmak istiyoruz. Ama zarar ettiğimiz için, ürünümüz para etmediği için biz ekim yapmıyoruz. Haklılar da, görüyoruz işte bu sene patateste, soğanda, karpuzda birçok üründe çiftçi ciddi masraf yaptı. Ürün ortaya çıktı. Ya satamıyor ya verilen fiyat çok düşük. Çiftçi diyor ki o zaman ben niye üreteyim? Niye her sene zarar edeyim diye ekmekten, işlemekten vazgeçiyor. Böyle bir sıkıntı var ve çiftçi şunu söylüyor. Ya ben kazanamıyorsam benim arazimi kiralayıp üretim yapan nasıl kazanacak? Yani ne yapacak? Kuş mu konduracak? Benden farklı olarak ne yapacak da oradan üretim yapıp para kazanacak? Dolayısıyla mevcut üreticilerin öncelikle desteklenmesi ve üretimin bu şekilde devam etmesi sağlanmalı deniliyor ki işte yine bir patates örneği veriliyor hep. Patates fiyatı arttığı zaman tüketiciyi korumak amaçlı olarak hemen patates ithalatına izin veriliyor, ihracatına yasak getiriliyor. İşte bu sene üretici para kazanamıyor. Patatesi maliyetin altında satmak zorunda kalıyor. Kimse müdahale etmiyor. Madem öyle biz zarar edince de müdahale edilsin deniliyor ki %100 haklı çiftçiler bu konuda. Tabii özellikle köyden kente göç eden bir kesim var. Ben de benim ailem de onlardan biri. Ya araziler orada duruyor ama onu işleyecek, gidip ekecek kimse yok. Belki bu kesimdeki insanlar için bu arazi kiralama söz konusu olabilir. Yani burada daha bir başarı sağlanabilir. Fakat orada da şöyle bir handikap var. Bir aileden 5-6 kişi var, 10 kişi var. O kira nasıl dağıtılacak? Bu sefer aile arasında bu kirayı paylaşma konusunda muhtemelen sıkıntılar olacak. Ve köyden kente göç edenlerin önemli bir bölümünün eğer annesi babası köyde kaldıysa onlar yaşlı olduğu için işleyemiyor, kullanamıyor orayı. Oralar kiraya verilecek. Buradaki kiralamada da dediğim gibi bazı sıkıntılar yaşanacak. Onu görüyoruz.
Şimdi bakanlık 2024 yılında tespit yaptı. Ben Tarım İl Müdürlüklerinin internet sayfasından yapılan bu tespitleri neredeyse il bazında hepsine tek tek baktım. Çok çarpıcı, çok ilginç şeyler var. Birincisi, bakanlık bir bütünlük sağlayamamış. Yani bakıyorsunuz kimisi işte metrekare olarak bu arazileri listelemiş, kimisi dekar demiş, kimisi işte ilçe bazında vermiş. Bazı yerlerde Tarım İl İlçe Müdürlüğü değil kaymakamlık açıklıyor. Bazı yerlerde Tarım İl Müdürlüğü açıklamış. Bazı illerde hiçbir açıklama yok. Yani tespit mi yapılmadı, ne olduğu belli değil. Bazıları biz işte şu şu köylere listeleri astık, oradan bakılabilir gibi. Yani bir bütünlük yok. Hani hangi ilde ne kadar arazi var net olarak göremiyoruz. Benim baktığım illerden gördüğüm bazı önemli örnekler var. Mesela Diyarbakır ve Trabzon'da işlenmemiş arazi yok görünüyor. Yani bu mümkün mü? Hani hiç mi yok? Diyarbakır'ın tamamı, oradaki tarım arazilerinin tamamı sürülüyor, tamamı işleniyor. Haydi Trabzon'da hani düz arazi şey daha az, arazi miktarı daha az. Ama baktığımızda bu iki ilimizde liste yapılamamış ama şöyle bir duyuru yapılıyor. Yani ilimizde işlenmemiş tarım arazisi bulunamamıştır veya bulunmamaktadır diye böyle bir açıklama var. Kayseri'de rekor bir arazi var. 1650 arazi listelenmiş. Ama baktım Kayseri Tarım İl Müdürlüğü'nün yayınladığı listede bağ var, bahçe var, işte sulu toprak diye ayrı yazılmış, kuru toprak diye ayrı yazılmış. Yani bu kapsamda olmayan dikili araziler bile yazılmış oraya. Bu da ilginç, farklı bir şey. Konya'da 12 ilçede boş arazi yok diye beyan edilmiş ve 10.000 dekar işlenmemiş tarım arazisi olarak belirtilmiş. Bazı ilçelerde sadece 1-2 tarla var. Yani baktığım zaman bu 2024 için yapılan tespit. Tabii şimdi 2025'te bu tespit edilen arazilerin bir bölümü belki ekildi, orada işlendi. Yani eğer ekildiyse onlar zaten kiraya verilemeyecek. Neden? Çünkü şart şu, yani koşul şu, 2 yıl üst üste ekilmeyen. Diyelim ki 2024'te ekilmedi ama 2025'te ekildi. Bu listeden düşecek. 2025 listesi oluşturulurken 2024 ile Kontrol edilecek. 2 yıl üst üste ekilmeyenler kiraya verilebilecek. Yani böyle de biraz karışık bir durum söz konusu. Dediğim gibi listeler zaten çok karışık. Ha, burada bakanlık bu işin içinden nasıl çıkacak? Açıkçası ben de merak ediyorum. Tabii bunları yakından takip edip sizlerle paylaşmayı sürdüreceğim. Biliyorum bu konuda çok soru da geliyor. Biz nereye başvuracağız? Benim arazimin kiraya verilmesini istemiyorum. Ne yapmalıyım? İşlemen gerekiyor, ekmen gerekiyor. Eğer tespit edildiyse orayı işlemediğin zaman 2 yıl, dediğim gibi 2 yıl üst üste ekmediysen, ekilmediyse Tarım Bakanlığı orayı kiraya verebilecek. Tekrar ediyorum, bu işin üstesinden nasıl gelinecek biz de takip edip gelişmeleri sizinle paylaşmaya devam edeceğim.